Selamünaleyküm arkadaşlar, ablalar. Bugün Emine'nin yerine geçtik. Ha, pardon, çok hızlı girdim. Emine'nin kanalına hoş geldiniz. <laughs> Kusura bakmayın, biraz heyecan var. Emine'nin kanalına hoş geldiniz. Emine'yi soracak olursanız, Emine biraz daha rahatsız. Hatta kamera arkası Emine, belki sesinden duyuyorsunuz.
Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Görev bize düştü bugün. Hamdolsun ama iyiye doğru gidiyor diyelim. Daha iyi olur inşallah. Biraz daha kendisini biraz korusun mu diyorlar? Aynen. Ben ne yapıyorum? Kanat aldım. Çabuk bir yiyecek olsun, yemek yapalım diye.
Kolay yemek.
Kolay yemek olsun o kadar canım.
Aynen. Hı.
Kanat süreceğim fırına. Bir de pırasa yemeği yapacağım.
Hı hı. Onu da mı sen yapacaksın?
Onu da ben yapacağım.
O zaman ben içeri gideyim mi?
Sen içeri git. Senin işin de burada.
Vallahi. Olur.
Git canım, niye gitmeyeceksin? İlk defa mı mutfağa giriyorsun? Aynen, bunu marine edeceğim sonra. Marine ederken içine neler atıyorum onu da gösterebilirim.
İnşallah.
Aynen, niye olmasın. Sizler inşallah iyisinizdir. Biz iyi olmaya çalışıyoruz hamdolsun diyelim. Allah daha kötüsünden korusun.
Yani.
Aynen, benim eski adım kemik kırandı, belli oluyor. Tavuk kanadını zor kırıyoruz. Aynen, bunları güzelce bir de yıkayalım. Kaç derecede yıkanıyor bunlar Emine?
Ama ben soğuk suyla yıkıyorum.
Yumuşatıcı falan.
Sıcak suyla <coughs> kötü oluyor.
Yok, sıcak suyla yıkamam canım.
Yani çeşme suyuyla hiçbir şey.
Deterjan ne kullanıyorsun? Deterjan kullanmıyorsun, tamam.
Arkadaşlar benim öksürüğüm falan kesildi. Balla ilgili eşim şeyler yaptı.
Aynen.
Sizlerin yorumunu da dikkate aldık. Onları da yaptık arkadaşlar. Ama dediğim gibi zencefil falan yazmıştınız. Diğer videoda da söylemiştim. O bana yasak. Tansiyonumu yükseltiyordu. Şimdi öksürüğüm gitti ama kendimi çok kırgın, hasta, yorgun.
Geçer, o da geçer Allah'ın izniyle.
Evet, kendimi böyle dinç hissetmiyorum. Sürekli yatmak, uzanmak istiyorum. Yemek yiyemiyorum. İştahım zaten yoktu. Ben normalinde de çok yemek yiyen biri değilim. Ama şimdi <coughs> hiç yemiyorum.
Doğru.
Öyle yani ama inşallah iyi olacağım Allah'ın izniyle.
Düzeleceksin, düzeleceksin. Veren de Rabbim, alan da Rabbim.
Aynen.
Her şey güzel olacak.
Dualarınız için de hepinize çok teşekkür ederim. Allah razı olsun arkadaşlar. İbo da dedi hani videolarına devam edeyim ben dedi.
Aynen. Beni çek dedim öyle mi?
Aynen. Hepsini mi yapacaksın İbo? Kaç kilo aldın?
Biraz şurada ayırdım. 2 kilo aldıydım.
Çok, 2 kilo çok kalıyor. Kalıyor biliyor musun?
Ya yemedikleri artanları kedilere veririz.
Burada kedi yok ki.
He. Doğru, Türkiye'de kediler var. <laughs>
Hı.
Kanadın kilosu 5 euro.
Hı.
Önceden 2.50'ye mi ne alıyorduk yanlış hatırlamıyorsam.
Ne dedin? Kaç
5 euro kilosu.
Oo, bayağı yükselmiş. 10 kilo kartonla alıyordum ben. 30 euro veriyordum.
30 euro veriyorduk.
Evet, bazen 25 euro oluyordu.
Angebot oldu 28, 25. Diyorum 2.50'ye falan alıyorduk kilosunu bundan 3-5 ay evveline kadar.
Evet. Hmm. Aynen. Ama bizim şu apotek Schrank var ya, o niye kapanmıyor?
Sen sorarsın diye bak.
Bilmiyorum, sürekli açık kalıyor biliyor musun?
Sen soruyorsun ben kapatıyorum. Yoksa o kapanır da.
Aynen.
Yoksa sormazsın diye.
Daha çok var mı?
Yok bitti.
İki de patates atalım mı kenarına? Çocuklar yiyor ama.
Diyorsan atarız, sorun değil.
Aynen. İki de patates soyalım.
Onu sonra yaparım. İlk önce şunları bir marine edeyim de. Marine için birazcık, biraz daha fazla değil. Az bir şey daha yoğurt. Tamam, çok olmasın. Bu kadar yoğurt. Nereye damlattım? Bak işte. İbo'nun yapacağı iş o kadar olur.
İçine mi damladı? Of.
Marola damlamış. Tencerenin kenarında doldurdum. Tamam. Görmediğiniz bir şey değil mi? Tamam o zaman. Görmediğinizde sorun yok. Bu biber salçası mı?
Evet.
Birazcık biber salçası. Bu acı mı?
Evet.
Birazcık acı. Biber, yok, domates salçasıydı ya. Yanlış aldım karı. Çünkü acı orada var.
Aynen. Ben bilmiyorum, karışmıyorum. Ne istiyorsan yap.
Allah razı olsun.
Allah Allah, karışmıyorum işte.
Cidden mi? Tuhaf oldum.
<coughs>
Sen olmasan da ben bir şeyler atacaktım da işte sen varsın diye atmıyorum.
At at. Ben gideyim dur.
Yok.
Kamerayı yerleştireyim gideyim ben. Ben zaten duramıyorum.
Yok da şaka dedim. Ne atacağım ki ne
<laughs>
Aa, sarımsak almadım bak.
Var sarımsağımız.
İşte çıkarmadım. Karabiber. Toz biber acı mı? Bilmiyorsun. Tamam.
Karışmıyor.
Acı mı diye sordum ben. Karış demedim.
Bilmiyorum.
Niye bilmiyor?
Öyle.
Oldu.
Ay.
Tuz. Kekik. Bakıyorsun değil mi?
Hı.
Tabii. Salçamızı ta atmadım.
Sarımsak.
Sarımsak atacağım evet. Acı. Bu bayağı acı.
Onu bir gösterelim. Şimdi sorarlar. Çevir.
Türkiye'de de var gördüm.
Hot chili sosu.
Hı. Bu bayağı bir acı. Sarımsak oradan alacağım. Heh.
Ha, kaşığın var mı? Tamam.
Var. Az bir şey de salça.
Ben
Tamam. Bu kadar da. Bunu da buraya koyayım. Ya Allah.
bulaşıklar buraya.
Hani ya Allah bismillah diyoruz.
Sarımsak koymadın.
Tamam koyacağım şimdi.
Okey.
Onu sarımsağı sonradan da atarım ya.
Hmm.
Emine diyordur şimdi içinde yoğurdu çok bilmem nesi.
Ne yok?
Yoğurdu çoktur diyorsun içinde.
Evet, bence yoğurdu çok.
Biliyorum ben Emine'yi.
Çünkü ıslak oluyor et. Ben de onu sevmiyorum.
Yok. Kuruyacak o çıtır çıtır olacak. Sen merak etme.
Hadi bak.
Ama biraz daha kekik atabilirdim ama aroması geçer.
Olsun yeter. İlknur yemiyor.
Aynen aroması geçer ona. Acısı da var.
Öyle.
Acı yaparsam Ömer yemeyecek. Biraz daha mı acı yapsam yerler mi acaba?
Yeter yeter bu.
Ben acı yiyorum ya.
Tabağa koyarsınız acı. Banıp yersiniz.
Öyle de olabilir.
Değil mi bu?
Aynen. Bakın kız öyle. Marine böyle kalsın şimdi.
Tamam hadi bakalım.
Patatesleri de doğrarım içine. Onları da sonra karıştırırım. Tamam.
Aynen hadi bakalım.
Evet ablalar, bacılar. Şimdi de Emine'nin işi gücü yok bana. Muzlu rulo pastası yaptırıyor. İçine ne attım? 3 yumurta attım. Bir çay bardağı şeker attım. Toz şeker.
Kim kimi çırptığı belli değil. Makineyle çırpsam daha iyi olur değil mi? Ama o zaman da el tadı olmuyor değil mi?
Evet. Aynen. Var makinemiz istiyorsan.
Böyle daha güzel. Yok, gerek yok.
Ki. Tamam.
Ondan sonra içine birazcık karabiber, tuz,
Hayır, öyle bir şey yok ya. Bu pastayı ben günlerden beri istiyorum ama yapamıyordum.
salça falan. Domates mi, biber salçası mı?
Yapamıyordum. Bugün yapalım, hem babam burada, babam da yer. Bir bardak un koydum.
Olmuyor böyle.
İyi mi?
Hı.
Biraz un koyayım mı?
Çok az ama. Yoksa rulo şey az. Yeter.
Yeter ya.
Çünkü onu sonradan bir de katlı şey yapacağız ya.
Saracağız.
Öbür türlü de çok sert oluyor.
Yağlı kağıdı nereye koymuştum? Tamam. Tamam oldu bu. Ver bakayım şu tepsiyi.
Kıvamı bu. Al bakayım sen şu tepsiyi eline. Bunun üstüne bunu dökelim.
Hı hı.
Bize şey yok muydu? Kız kaşık almadı böyle.
Spatula var o çekmecede.
Heh. Var mı?
Hı hı.
Alayım mı? Gerek var mı?
Al al.
Aldım aldım. Adine aşık gibi. Al al.
Var mı orada?
Allah Allah.
Dur ben bakayım.
Biliyorsun erkekler biraz. Şimdi bunu her yerine yayıyorsun.
Kenardan başlayayım o. Kenardan o zaten ortaya geliyor.
Oo. Lan biz bir pastacı dükkanı açsak var ya.
Hı hı.
Ben çabuk batırırım.
Hı. Etler biraz marine olsun. Önce bunu pişirelim. Bu çabuk pişiyor zaten.
Aynen. Ne canavar, incecik yapacağız onu.
Bakacağız hep kontrollü pişirelim. Uf.
Yoruldum bile.
Aynen. İçeri gitmek istiyorum.
İçeride herkes seni tanıyor.
Ama burada daha bir sürü var.
Yok lan. Nerede var kız?
Aha.
Allah Allah. Bak bir sürü var diyor. Ha Allah ha.
Sıyırıyorum.
Sığır.
Allah.
Heh. Yani. Şimdi herkes sana hak verecek.
<laughs> Yani.
Sen mi ben mi?
Yok ya.
Yaymak bizim işimiz Emine. Ben 8 sene pastacıda çalıştım. Ben de bilmem ama işte. Diyorum ya, yaymak bizim işimiz. Aynı araba işi bu. Biz böyle yapacağımızda bunu böyle niye her yere gezdirmiyoruz?
Ya olur. Ve
Tut.
İnce olması lazım biliyor musun?
Hı.
Tamam. Bence oldu. Değil mi?
Hı. İçeride şimdi fanyaz işleri var. Git onları da yap. Hem duvarlar alçı çekilecek.
Bakalım şimdi fırına.
Fırını yaktık.
Hı, fırına koy.
200 dereceye getirdik.
Aynen.
Alt üst.
Kontrollü bir şekilde pişecek.
Aynen kontrollü pişireceğim de alta mı süreceğiz üstte mi onu bilmiyorum.
Tele.
Tele sürüyormuşuz arkadaşlar. Tel nerede? Aşağıda yukarıda fark etmiyor mu?
Çevir.
Evet, genişlemesine oluyor. Tele koymasam da oluyor. Bak direkt böyle.
Hı.
Şimdi o kendi kendine pişsin. Zaten kontrollü pişecek o.
Aynen. Ya da 3 bardak mı yapalım? Bol soslu olsun.
Ben de öyle seviyorum. Teşekkür ederim.
Yarım daha koy yeter. Bardaklar büyük ya.
Gene damlayacak. Bak. Bu yaptım öyle yapar işini. Elle her yere bulaştırır. Yarım bardak süt daha.
Aynen.
Bardağı al.
Şimdi bu 3 kaşık un koy. 3 kaşık da şeker.
Ben şey seyrediyorum ama böyle tozlu yapıyorlar unu. Böyle bir şeyler yapıyorlar.
Nasıl toz?
Bizde de var.
Hı, un eleme şeyi.
Hı.
3 kaşık. Tamam. Şimdi onu pişireceğiz.
Pişsin. Kimse bir şey demiyor.
Aynen.
Ah, pulva koymadı.
Eyvah! Nereye?
Hamura.
Eyvah!
Ay tüh.
Üstüne kelime.
Nein, olmaz öyle.
Olmaz ki mi? Kabartma tozunu koymadın.
Dur bakayım.
Bak burada kabartma tozu oluyor.
Neyse.
Oldu artık o.
Yumurta var ya içinde.
Aynen o da yeter. Asit dökseydik soda da olurdu.
Ama sen onu pişir, ben içeri gidiyorum.
Kaç saat karıştıracağım bunu? İyi.
Arkadaşlar içine bir tane de şlaksane koyacağım.
Yani Türkçesi.
Krema.
Hı.
Bu fırından kokular geliyor, bir baksana. Yanmasın.
Yandı.
Vallahi hadi. Ay ne çabuk pişti o. Ha, tamam. Güzel oldu. Şuraya koy. Şuraya.
Tamam, koydum artık. Koyayım oraya.
Koy koy. Şuraya.
Odun koymuyorum altına.
Koy. Tenekeye koy.
Yandı. Yandım anne. Süreyim mi bunu erken mi?
Koy. Koy fırın sıcakken.
Bak kalın mı?
Kalın mı?
Yaptığım tür bu şekil oldu.
Hı hı.
Bunu en alta sürüyoruz.
Evet. Şöyle karıştırsana. Yo, tam yanacaktı.
Kurtardık.
Evet.
Sen gece nereye, akşam nereye gidelim biliyor musun?
Hı.
Uzaklık deniz kenarına gidelim. Bir temiz hava al.
Ne?
Deniz havası al.
Hayır istemiyorum ya. Ben ayakta zor duruyorum. Bir tane de şöyle krem şanti koyacağım arkadaşlar. Ben bu istemiyorum valla.
Bunun altını kapatayım mı biraz?
Olur. Ben hatta içeri geçmek istiyorum dedim ya. Pırasayı yapmasam mı? Hı?
Olur.
Oldu mu?
Yanıyor bile.
Hı.
Ne yapacaksan at içine.
Ne sonra piştikten sonra krema koyacağız. Şey, neydi bu ya?
Krem şanti.
Krem şanti.
Bunu niye kapatmıyor?
Kapat. Şimdi krem şanti. Tamam. <coughs> Bir de şey lazım. Kokosnoz. O da
Yok.
neydi bu?
Hindistan cevizi.
Hindistan cevizi. Onunla da dışını süsleyeceğiz.
Gene İbo'nun mutfağına. Arkadaşlar biraz normal yağ, biraz zeytinyağı koydum.
Altını biraz kısayım.
Arkadaşlar ben içeri geçiyorum. Ben duramıyorum. Allah'a emanet olun. Size iyi seyirler.
Pırasayla havuçlar. Bismillah. Yani bunları hafiften zeytinyağlı yağlı kavuruyorum. Altını biraz daha kıstım. Pırasalar Türkiye'den geldi. Babam getirdi. Havuçlar buranın. Şimdi birazcık domates, ne diyorlar buna işte, domatesin sosu yok. Domates, çekilmiş domates. Birazcık da bununla kavrulsun. Biraz daha koyayım, tamam. Birazcık bununla fokurdasın. Sonra içine tuz, hafif karabiber, azıcık tadımlık aroması için. Suyumuzu ısıttıydık ketelde. Tuzumuz. Karabiber.
Bir kaşık tuz. Biraz suyumuz. Fazla bir şey değil. Tamamdır. Şunu şu kenara koyayım. Biraz pirinç. Karıştırmıyoruz tabii ki. Tamam. Biraz altını kısalım. Kısık ateşte o kendi kendine pişecek. Benlik bu kadar. Piştiği zaman size gösteririm nasıl oldu diye. Bir şey söyleyeyim mi? İlk defa yapıyorum. Emine'nin muz rulosu burada. Soğumaya koyduk cama yakın. Soğuyacak, o kendisini çekecek. Afiyetle yiyeceğiz ağız tadıyla inşallah. Evet arkadaşlar. Yaptığım tavuk bu görüntüde. Yemeğim bu görüntüde. Allah soframıza Halil İbrahim bereketi versin. Pastayı zaten gösterdiydim size. Bizi buraya kadar takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.